Esenyurt'ta ciddi bir konut sorunu mu diyorduk başkan biz buna? Ciddi bir konut sorunu olduğunu biliyorum. Konut sorunu derken biliyorum. Konut sorunu derken konut mağdurlarının olduğunu biliyorum. Parasını vermişiz. Yani vatandaş parasını vermiş. 30 bin daire yapılacak, 60 bin kişiden para toplamış. Herkes şimdi mağdur. Bu paralar toplanırken Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Ya bu paralar toplanırken bu belediye ne iş yapıyordu? Bu paralar toplanırken bu iktidar ne iş yapıyordu? Vatandaş açıkça soyulurken bu iktidar ne iş yapıyordu? Seçimlerden önce tam üç kez salı grup toplantısında bunu dile getirdim. Tam üç kez. Yapmayın, etmeyin dedim ya. Bir insan başını sokabileceği bir ev istiyor. Para istemişsiniz, parasını vermiş. Ama istismar edilmiş, hakkı elinden alınmış. Şimdi bu kişi ne olacak, paramı ödedim, benim dairem ne olacak diye soruyor. Bunu belediye başkanları çözemezler. Bunu merkezi hükümetin çözmesi lazım. Merkezi hükümetin çözmesi için de bunların gitmesi lazım. Esenyurtlara söz veriyoruz. Millet İttifakı'nın iktidarında göreceksiniz. Allah nasip ederse sizlerin oylarıyla geldiğimizde bu sorunun kısa sürede nasıl çözüleceğini göreceksiniz. Herkesin hakkını, hukukunu teslim edeceğiz. Herkesin.